Savunmasını B'ye doğru topluyor sanki.
Evet, anladılar.
Raze de çünkü açıldı, uydu tarafından info alındı ve hücumda gerçekleşecek bu esnada Brave şu anda kule tarafında, Chronicle içeri girmeye çalışıyor. İlk fight'ta Boaster başarılı. Viper'ın çıkardığı kill sonrasında şimdi sheydos da Boaster'a
30 seconds left.
Boaster.
yakalandı. Artık büyük bir problem var. İçeri giremediler hala. Redgar site'e ulaştı da kuledeki oyuncuyu düşürebilecekler mi? Mistic de bir tane kill bulmuş. 2 ve 4 pozisyon ve bu aşamada bir oyuncunun canı çok fazla değil. Redgar'ın canı sıkıntı olabilir
Redgar site içerisinde fightları bu arada istiyor Redgar. Az canına rağmen fena da hasar bırakmadı. Yalnız üzerine kullanılan renk tesiri bomba çok etkili.
Last player standing.
Derke kill'i tamamladı ve nAts'in üzerine gidiyorlar. nAts'ten totalde 3. kill bu. 1'e 2'ye getirdi. Canı çok az. nAts'in bu clutch'ı kazanması çok mümkün gibi gözükmüyor. Mistic'ten hata.
Fnatic için.
braveaf kesinlikle turnuvanın en değerli oyuncularından bir tanesi konumunda şu an. Fnatic'in başarısının en büyük pay sahiplerinden bir tanesi derken Derke bir hamle yapmak istedi. Yalnız karşısındaki isim daha başarılı. Chronicle 2'yi de buluyor. Yani
Çok güzel. Sheydos'tan ve savunmanın kararı A'da toplanmak olacak gibi, koşa koşa buraya kadar gelecek artık, 40 saniye var. Bakalım Fnatic bu savunmada başarılı olacak mı? Site'ın içerisine girmeyi başardı Fnatic oyuncular ama atılan bir flash, Boaster müdahalede bulunamayacak. d3ffo içeriye girdi bile, bir yanıcı var. Harika bir kill Boaster'dan, açılan Sage duvarını engelleyebilecekler mi? Mistic site'ın içerisine geliyor, bir headshot olsa bile Redgar takas almış
30.
yalnız
Boaster. Ardından mükemmel bir savunma. Redgar'ın canı az, MAGNUM arkadan gelecek.
Spike planted.
Başları belada diyebiliriz ama Redgar Magnum'u düşürdü az canıyla, ardından da sheydos.
Player standing.
Mistic şu an rakibinin ne yaptığını anlamaya çalışıyor ama net bir fikir sahibi değiller derken sheydos Derke'yi yakaladı. Çanak üzerinde gelen bir entry ve site içerisinde bir sarsma kullanılacak. MAGNUM kendisini gizlemeye çalışıyor ama burada yardımsız yapabileceği hiçbir şey yok. d3ffo satchel'larını kullandı. Site'e giriyor. MAGNUM hayatta kalmayı başardı.
I know exactly.
Yerden bir de silah çalıyor. MAGNUM bu savunmayı şimdi daha iyi yapacak.
Yani giremediler. 40 saniye var ama Chronicle'ın bu vuruşu oldukça kritikli. MAGNUM da stun'dan etkileniyor burada. Gelen ulti ile birlikte Magnum'u arıyorlar, bulamadılar. MAGNUM Spike'ı düşürdü.
MAGNUM.
Birden fazla kill çıkartabilir mi bu aksiyonda?
A.
Hayır.
Last player.
Hücumlarını dengeli yapmaya çalışıyor. Son saniyelere bırakılıyor.
Çok hasar aldı.
Renkesili bomba da geldi. Boaster son anda buradan köşeye çekildi. braveaf'in önü kapatılıyor Smoke'la. Kule tarafına kullanılan bir Brimstone ultisi. braveaf'in nereye sıkıştığı aşağı yukarı tahmin edilecek ama Smoke'tan çıkmaya çalışıyorlar.
Aa.
Büyük hata Boaster, braveaf birer kill çıkardılar. Smoke'ların önündeki oyunculara karşı hata yok. Chronicle buradan girmeye çalışırken yine MAGNUM tarafından bulundu ve işler bir anda sarpa sardı M3 için.
30 seconds left.
Gayet kolay bir şekilde bu savunmayı gerçekleştiriyor Fnatic.
Enemy remaining.
Derke.
Her ne kadar Brimstone ultisi kullanılsa da tek başına Redgar 10 canlı.
Ya şunu söylemek istiyorum. Boaster'ın site içerisinde zıplayarak shoulder peek aldığı anlaşıldı, duyuldu ve aldığı shoulder peek'ten sonra oyuncular hiçbir skill kullanmadılar.
Kullanmış bir M3 var.
Hem nAts hem buradaki 3 oyuncu buralara gelene kadar Fnatic'in info almasını istemiyorlar.
A-site'de kimse yok. İki oyuncu da birbirlerinden oldukça uzaklar ve site'ı teslim edecekler gibi.
Yalnız burada bir kamera var ve MAGNUM bu kameraya ne zaman bakacak bunu merak ediyorum. İlk önce site geçişini kontrol ediyor. Bu kameradan erken fark edilmesi M3 için önemli. Site'ı tertemiz bir şekilde ele geçirecekler. MAGNUM burada bariyeri açmaya çalışan Sage'i gördüğü an o bariyer açıldı. Ve bariyerin bir parçasını kırdı.
Spike planted.
Kırmaya çalıştı MAGNUM ama kıramamış. Yine de kırabilir. Fnatic toplu bir retake yapacak. Boaster'da ulti var. braveaf'in bir kill ile birlikte ultisi gelecek. Mistic'in aynı şekilde. Raze ultisi var. Bunlar önemli ultiler Fnatic için.
Redgar bir flash bekletiyor. Buz bariyer kırılıp oyuncular hücum etmek istediklerinde muhtemelen bu flash kullanılacak. braveaf bu esnada bir sarsmayla beraber Derke içeriye ulti atmaya karar verdi ve site içerisindeki tek oyuncu yakalanmış oldu. Şimdi dikkat edilmesi gereken tek pozisyon main. Bu arada Mistic'ten gelen bir asist havuzu kill'i var. nAts yanıcıdan çıkmak durumunda, üzerine bir de ulti kullanıldı. nAts'e hiçbir şekilde oyun imkanı verilmiyor sheydos'la beraber ve bir defuse geldi. Fnatic'ten kusursuz bir tek 3 oyuncu düşürdü.
M3'nin de B'ye gitmek istediğini görebiliyoruz. Derke bu esnada tuzağı kırmak istemedi.
Trap var önünde.
Boaster'ın pozisyonu kritik olacak. Operatör yok.
Aa, yakalandı.
Boaster! d3ffo'nun Spectre'ı tarafından yakalandı ve Raze ultisi gelecek doğru noktaya.
Oo, d3ffo.
d3ffo harika bir giriş yaptı. Derke nAts'i yakaladı. 3 ve 4 pozisyon, d3ffo'nun can tazelemesine ihtiyacı var. Sheydos'taki ultiden bahsedelim ama kullanılabilecek bir pozisyonda olmadığını söylemek lazım bu etapta. 3 ve 4 Sheydos'un duvarıyla birlikte plant alınabilir.
30 seconds left.
Derke arkadan geliyor,
Dolaştı.
Spike planted.
arkaya bakacak bir sheydos ama biraz dikkatsiz.
Derke.
Derke onu cezalandırdı. Smoke içerisine girmeye çalışırken Chronicle fark ediyor. En sonunda Derke düşürüldü.
2'ye 3-1 pozisyon. MAGNUM site'a giriyor ve tek başına kalan site içerisinde Redgar'ı yakaladı. Chronicle'ın nerede olduğu belli.
One enemy remaining.
Bu esnada gelen bir Chronicle kill'i var. d3ffo, onun da yeri açığa çıktı. Yalnız Mistic bakalım fight'ı önce kiminle oynamak isteyecek? d3ffo'nun peeklemesini bekliyor. d3ffo gösterdi omzunu. Diğer oyuncuya doğru yönelmek istedi. Burada Mistic birebir fight imkanına sahip.
One enemy remaining.
d3ffo geriye kaçıyor. d3ffo defuse'u durdurmak için bir peek daha almak isteyebilir. Bir shoulder denemesi Mistic.
Aa, headshot!
Mistic wallbang headshot'la yakaladı rakibini. Muazzam bir clutch. Vakit de var gibi gözüküyor.
Var var.
Var. Vakit var. Ve Mistic
Chronicle'ın yine Orb'la birlikte ultisi gelebilir. 2-1 ultisi söz konusu bu roundda. Redgar ultiyi erken bölümde elden çıkartacak.
oynuyor.
B'ye doğru kullandı. Kantindeki oyuncular bundan etkilendi ve d3ffo buna karşı Boaster'ı yakalayamadı ama takas için gelen bir sheydos!
Ona rağmen ne? Ohohoho!
Boaster olağanüstü bir savunma yaptı.
Spike down B.
Sheydos'taki ulti de düşünüldüğünde Boaster eğer kill'i çıkartamasaydı Sage'e karşı büyük bir problem söz konusuydu. Redgar ilk kill'in ardından braveaf'i yakalayamıyor ve burada artık tek başına nAts
Last player standing.
Tahmin ediliyor yeri.
Boaster'ın önüne performansına bir yanıt veremeyecek muhtemelen. Onun önüne geçemeyecek bu roundda.
nAts'in çok bir oyun alanında kalmadı. Spike zaten Wall'un bu tarafına, diğer tarafına düşmüş vaziyette. nAts yavaş yavaş ilerlemeye çalışıyor.
Hazır bekleyen oyuncular var zaten. braveaf shoulder'larıyla şu an info alıyor. Yeri görüldü. nAts son 35 saniyeye de girmek üzereyken artık bir seçim yapmak zorunda.
30 seconds left.
Yani
nAts bir türlü <laughs> göremiyor kimseyi.
bir flash pick nAts'e karşı o kadar temkinli ki Fnatic. Buna karşın bir kill verdiler. nAts tabii hayatta kalmak istemeyecek muhtemelen round sonunda. Kill çıkarmak isteyecek daha çok. Yo, hayatta kalmak istiyor. Korumaya gitti.
10 seconds left.
MAGNUM da peşinden geliyor. nAts rakibini üzerine çekme.
Oo.
Bu roundda da bir iki tane kritik ultisi olacak Derke.
Çabası.
Peeklemeyi tercih ediyor. Yalnız çok zorlandı. Flash da gelecek Derke burada. Kaçamayacak gibi geriye. Redgar. Kill'i çıkardı. Önemli bir kill. Ve bununla birlikte isteniliyor.
Smoke'lar az.
M3 Chronicle'ı diğer tarafa gönderdi. 3 smoke da burada kullanıldı zannediyorum. Arkadan gelen iki oyuncu, Chronicle bekleyecek onları. Ultisi var Chronicle'ın. Düşmemesi lazım.
Spike planted.
Bir plant geldi. Bütün oyuncular main'e kaçacak. Chronicle sesleri duyuyor. Mistic off guard yakalanabilir. Kimse bakmıyor Chronicle'a. Çok güzel bir sekans onun adına.
I know exactly where you
İki tane kolay kill. Bu esnada MAGNUM ultisini açtı ama Magnum'un yakalanması an meselesi derken d3ffo'dan erken bir takas.
Last player standing.
Brave'in flash'ı kendisini daha fazla.
Thrifty.
İşi çok güzel hallettiler. Yine Derke buraya geliyor. Bu sefer stun da var. Ulti de var. Derke ilerleyecek ama Sigil'larla duvarın üstüne çıkamadı ve sheydos'ta ulti olduğunu hatırlatalım. sheydos bunu kullanmaya çalışacaktır. Redgar'ı kaldırmak isteyecektir. Atılan bir de smoke söz konusu. Chronicle şimdi ultiyi kullanmasını isteyecek belki de.
Boaster.
Sheydos'tan nAts de yakalandı. 3 ve 4'e geldi.
There.
Bu ultiye ihtiyaçları var.
You will not kill my ally.
Ulti kullanılıyor.
Aa, yakalanamadı.
Denemeler söz konusu ama Redgar bir canla kurtuldu oradan.
Yalnız bir oyuncu daha fazlaca hasar aldı.
Chronicle.
Chronicle'da yine Derke'nin mermilerinden nasibini alıyor. Hızlı bir B hücumu izleyeceğiz. Burada yalnızca MAGNUM var. Smoke'lar geldiğinde 3 oyuncu birden rotasyona kalkıştı.
Bu kötü smoke.
Boaster arkalardan gelecek. Bu arada geçen oyuncuyu gördü MAGNUM. İkincisine de harika bir reaksiyon. Site'e girmeye çalışan sheydos belki geçebildi ama yeri belli. Chronicle'ın da aynı şekilde Derke çıkmak istiyor ultiyle buradan.
One enemy remaining.
Chronicle'da yakalandı.
Planted.
sheydos da rahatsız ediliyor. Derke onu da yakaladı.
Onu da yakaladı.
Geçmek zorunda. Trap kırıldı. Stun, smoke'lar. Net bir rarity ekibe ip altına doğru, Boaster'ın bulunduğu pozisyona doğru ulti de kullanıyor. Yalnız MAGNUM main'e geçen oyunculardan Sheydos'a fazlaca hasar verdi. MAGNUM yine smoke'lardan harika hasarlar bulmaya devam ediyor.
30 seconds left.
Bu arada nAts stun'dan kaçamadı. braveaf bir flash'la beraber takım arkadaşlarını buradan hareketlendirmek isteyebilir. 3 kill'lik bir short hücumu gelecek ve buranın da kontrolünü almış oldu M3. Derke'nin yakalanması belki de round'un sonunun işaretçisi olacaktır. Çünkü buranın kontrolünü tamamen kaybetmiş durumda. Yalnız buradan tekrar ipe yönelmek istiyorlar. İlk kill geldi.
Last player standing.
Sheydos'tan takas var. Chronicle'dan da onun takası geldi ve sheydos
M3 açısından Çok büyük bir problem olarak arz edilmeyecek belki de bir skor. Ve şimdi MAGNUM. Drop tarafında MAGNUM ipte. Buradan ilerleyecekler. İki tane tuzak var. MAGNUM o tuzaklardan bir tanesini bekledi.
Timing. Oh.
Mükemmel bir setup Magnum'dan ve sheydos bunu yemiş oldu. Chronicle smoke içerisine girecek mi? Denemeleri var. 4 ve 5 pozisyonda bu plant alındı.
Plant var.
d3ffo ilerlemek istiyor ancak braveaf oldukça hazırlıklı.
Oo, gerek yok buna.
Chronicle Boaster'ı yakalamış. Diğer yanda Derke'nin ultisi var. Bir içi ultisi kullanıldı. Derke etkilenmedi bundan. Kameranın getirdiği destekle birlikte Derke kill çıkartıyor. Yine rakibinin üstüne gelecek. Derke yok artık.
Aa, yok artık.
İyi bir deneme, şık bir deneme.
<laughs>
Eğer kill gelseydi ama olmadı. Redgar. Bu ikinci kill 2 ve 2'ye kadar getirildi.
Sever clutchları.
Mistic ultisi kullanılıyor. Şimdi Redgar bir rakibinin daha farkında. Arkadaşından destek almaya çalışacak. Elinde bir de şok. Smoke o kadar iyi kullanabilir ki Redgar burada çıkmaya çalışacaklar. Redgar harika bir köşeye geçti. Smoke'a giriyor Redgar ama başarılı değil.
Aa!
Ancak iki oyuncunun da çok fazla canı yok.
Vakit çok az.
nAts kafesi önüne attı. Denemeleri var. MAGNUM takası getirdi ama süre olmayacak.
MAGNUM.
Geriye kadar alamadılar. Ve Redgar'ın bu performansıyla birlikte roundu kazanan M3 oldu. 7-5.
Şeyle ayrılmışlardı ve yine deniyorlar. B'den 3 oyuncu birden koşmaya başladı ve burada MAGNUM hemen burayı bırakacak. Trap'e yakalanan oyuncular var. Trap kırıldı ve A'nın boş olduğu anlaşılıyor ama burada nAts var. Biraz daha temkinli olmaları gerekecek. nAts kamerasında şu an kamera kırılamadı. Bu arada Boombot nAts'i görmedi mi?
<laughs> Yanından geçti. Selam verdiler birbirlerine. Şimdi Brave. Şimdi Brave d3ffo'yu yakalıyor. nAts'i de site'da fark ettiler. nAts kill çıkartabilecek mi? Atılan bir flash. nAts buna karşın Derke'yi yakaladı.
Derke.
Ardından hala site'da destek alabilir. 4 mermisi var bir headshot daha.
nAts.
nAts!
Gitmiyorlar üstüne.
Harika bir site savunması yapıyor. MAGNUM Chronicle'ı bulmuş. 3 ve 3 pozisyonda nAts bir kill daha buldu. Arkadan gelen sheydos son darbeyi vuruyor. 2 sheydos. Ya Fnatic çok net bir şekilde bu site'e ilerleyecek gibi. Kafes de var. Buna rağmen Fnatic oyuncuları atladılar. Sıkıntı söz konusu değil. Chronicle yalnız çok kötü bir yerde deniyor. Buradan 5 canla kurtulabilmesi bile beni şaşırttı. Çok net bir yerden ateş etmişti çünkü. MAGNUM ip altında bekleyecek. Drop kontrolü Fnatic'ti. Sadece main'i alamadılar.
Flash kullanımı ama flash patlamadan çıkmak istedi Redgar. d3ffo'dan takas var. Buranın kontrolü yeniden ele geçirilecek olabilir. nAts'ten çok kritik bir kill. Derke o alınamayan main kontrolünü sağlamak istedi ama nAts buna bir dur diyor.
O ulti gel.
Ve bir ulti var.
Ulti.
Site'e girilecek. braveaf bu esnada.
Güle güle, herkesin nerede olduğu belli.
Evet, herkes de çanak tarafında.
Ya buradan nasıl inecekler? O buz bariyer de atıldı ama vakit yok.
Wall da açıldı. Vakit yok.
Yani imhayı o kadar güzel bir yer aldılar ki zaten şok da vardı. Vakit ve yanıcıyı görmedim ben elden çıkan.
Evet, biraz line-up'a kaçmışlar.
Evet, ekonomik anlamda her iki taraf için de çok ideal Bir sonraki round olmayacak kayıp anlamında. Özellikle Fnatic için. Redgar flash'ını bırakıyor. Sheydos'un üstüne gelmeye çalışıyorlar. Yalnız Slow var ve sheydos çok rahat, stun da var.
Aa, vuramadı.
MAGNUM oradan son anda kaçmayı başardı ama canı çok az ve dikkatsiz d3ffo. Neden bu kadar dikkatsiz anlayabilmiş değilim. Magnum'un canı 30 ve sheydos kill'i elinden <laughs> kaçırdı. Brave'in sadece bir canı var.
Bir türlü vuramıyor sheydos.
Ve site'e ulaştılar. Redgar'da şok olacak. sheydos Magnum'u yakalamış.
Spike down B.
Mistic Sheydos'u buldu. Güzel bir kill onlar için.
3'e 3 pozisyon ama Brave'in canının çok az olduğunu söyleyelim.
30 seconds left.
Chronicle yavaş yavaş CT pozisyonundan yaklaşmaya çalışıyor. Bu esnada nAts arkalayacak ve Boaster hiç bakmıyordu buraya. Boaster'ın ölmesi çok fazla şey değiştirecek round içerisinde. Brave'in bu kadar canı azken Mistic'in üzerine ciddi bir yük düşüyor. Onun da canı çok fazla azaldı.
Player standing.
Mistic bir kill buluyor ama nAts'ten bir kill geldi. Son 10 saniyenin içerisindeyiz.
Spike down B.
Brave bir kill buldu.
Enemy remaining.
Birebir fight imkanı bulabilir nAts'le.
10 seconds left.
Plant için vakti de var. Yalnız nAts hareketlenmeye başladı. Wallbang mermileri yeterli olacak belki ama kill'i istedi Brave ama nAts çok akıllı.
Bitti.
Kaçtı buradan.
O hatta diğeri döndü, bir de Brave'i yakaladı.
Garip oyunu. İşte çok iyi oynayamadığı oyunu biraz devam ediyor mu? Daha da mı düşüşe geçiyor diye ama buradan iyi kurtuldular. Bu arada Derke ultisini açtı, site'e yürüye yürüye girdi, site'e kullandı ve bir kill aldı. Yani hiçbir önlem yok.
Brave'in canı az. Bu arada Redgar Derke'yi yakalıyor. Önemli bir kill. Şimdi plant de gelmemişti henüz. Boaster site'ın içerisinde bu plant'i almaya çalışacak. Yine yukarıya bu plant'i kurdu ve Viper ultisini açtı. Brave de yine kendi ultisini kullanıyor. d3ffo'da bir Raze ultisi var. d3ffo sağına gönderecek mi bu ultiyi, nereye bırakacak?
Aa, çıkaramadı elinden.
MAGNUM onu yakaladı. Sage bu arada sheydos döndü.
Oho! O sheydos.
İkisini de vurdu. Kalan tek oyuncu artık Boaster. Sage ultisi de atılıyor. Boaster'ın başı belada. Daha önce mükemmel bir savunma yapmıştı hatırlarsın B'de ama burada işi zor.
Ne?
Chronicle'ı güzel buldu. Atlamayı tercih ediyor. Fark edilecek mi bakalım. Boaster'ın etrafı sarılacak. Herkes ultinin içerisindeyken Boaster bir kill daha çıkardı. Boaster'a doğru atılan mermiler var. Boaster deniyor.
Boaster! Boaster!
Boaster'ın ini burası. Fnatic'in ini burası.
Oh! Son oyuncuyla net bir fight yaşadı. Diğer oyuncuların tamamını gerçekten hiçbir şekilde görmeden yakalıyor. Yani M3 için o kadar moral bozucu bir round ki toparlanmaları tekrar çok mümkün olmayabilir. Derke yine aynı rotayı izleyerek yine site'e kadar ulaştı. Ve yine rahat bir plant gelecek. Bu kez dişe yapılan 3 kişilik bir baskı var. Ve bir şerif söz konusu.
Spike planted.
iki tane şerif söz konusu.
Yalnız kötü bir plant Fnatic için şu anda.
Buradan geri çevirmek çok kolay olmayabilir. Bir ulti var.
Magnum'un dolaşması oldukça önemli. Arkada bir tuzak görmüyorum. MAGNUM dolaşırken bunu duyuyor olabilirler. Bu esnada MAGNUM geldi. Duvarı kırmaya çalışacak. Buna bakacaklar mı? Bir iç ultisi kullanıldı. d3ffo içeriye girmeye çalışıyor ve girdiği gibi Derke'yi yakaladı. Brimstone ultisiyle birlikte site'ı temizlemiş oldular. Ve imhayı alabilecekler mi? Ben bu ultinin nereye doğru kullanılacağını düşünüyordum. nAts'in çıkardığı bir kill var. Ultiye başvurdu. Yine genel takas sonrasında 2 ve 4'e evriliyor round.
Player standing.
Mistic yakalandı. Magnum'un nerede olduğu belli ve sıkıştı MAGNUM. Artık bir şey yapabilir mi emin değilim. Ve MAGNUM yaptı yapacağını.
Oh!
Derke bekliyor. Redgar gelecek. Derke'yi gördü. Çok iyi hasar yalnız. Chronicle! Başka bir oyuncuyu... <laughs> Derke kaçamadı. Chronicle Brave'i yakalayınca şimdi 3 ve 4 ve M3 kişi avantajına sahip. Mistic'te bir ulti var. Magnum'da bir ulti var. Bunlar round'un akışında artık oldukça önemli ama yerdeki silahlar alınabilir mi? Buna bakacağız. d3ffo Peek'e doğru geliyor. Fark edildi.
Magnum nereye bakıyor?
MAGNUM kötü bir açıda bu zamanlamaya yakalanıyor. Ve 2 ve 4 pozisyonda bu sefer Fnatic takımı, hani derler ya çekirge bir sıçrar iki sıçrar. Zannediyorum üçüncüde sıçrayamayacak. Çok ucu ucuna round kazandılar. Bunu kaybederlerse paraları da yok.
Mistic Smoke'un içine şimdi girdi. Yani hala özellikle site'deki oyuncuyla birebir fightlama imkanına sahipler.
30 seconds left.
Sheydos'un açısı çok kritik burada. Chronicle'ın da burada yardımının olduğunu söyleyelim. Bir smoke duosu.
Satchel out.
Sonrasında gelen bir de Boaster smoke var. İki smoker oyuncusu bu clutch'ı deniyor olacaklar. Chronicle bir yere yanıcı bıraktı. Bu arada d3ffo bu fight'ı kaçırmıyor ve Chronicle'dan gelen bir kill.
Fnatic hızlıca B'yi tercih ediyor ve B'de tek bir oyuncu var.
Evet, yine dünkü setup'ın aynısı. Trap'ini bırakmış ve yakın mesafede bekliyor. Bu esnada bir ulti kullanıldı. Site arkasına doğru nAts ultiden etkilenmeyecek. nAts bir kill buldu ama son anda ultiye adımını attığı için Mistic'in ultisi tarafından yakalanıyor.
Spike down B.
Bu esnada d3ffo çoktan arkalara pushlamış bile.
Yok.
d3ffo'dan bir ulti denemesi ama çok arkasına düştü. Redgar smoke'tan çıkmak isteyebilir. Onun açısını şu an için MAGNUM kontrol ediyor. Redgar için kötü bir timing. MAGNUM ultisini kullandı. 4'e 3 pozisyonda Boaster tünele girdi. Bir kill aldı diğer iki oyuncunun da burada olduğu belli. Fnatic bu roundu kaybetmemeli bu andan sonra.
Yani kaybetmez diye de düşünüyorum çünkü son yaşanılan iki fight çocuk oyuncağıydı Fnatic için. İki oyuncu da M3 adına hiç hazırlıklı değildi bu çatışmaya. Yine d3ffo site'ın içerisinde geziyor. M3'nin evet parası var. Ve bu yüzden hasar vermek isteyebilirler. Fnatic oyuncularından bir tanesi kantinde MAGNUM. O harika döndü d3ffo.
Ne?
sheydos da Derke'yi yakalamış. İstenilen hasar bir anlamda verilebildi. sheydos round'da oynamak isteyecek. Kuleye çıkıyor. Bir kill daha aldı.
Birebir.
Bire bire geldi. Sürekli Fnatic clutchlarından bahsediyoruz.
Wall var.
sheydos çözemeyecek zaten, vakit yok ama burada görev 2 v 4'te kesinlikle A'da.
Vakit yok. Bir oyuncu
Satchel out.
Bu yüzden çok fazla yatırım geldi uyduya ama B'ye gidiliyor üst üste roundlarda Fnatic için ve savunmada nAts. Yine kill çıkartabilecek mi? Site'ın içerisinde Derke eliyle koymuş gibi buldu. Ardından Redgar destek getirmeye çalışıyor Chronicle. Geri açığa çıkan oyuncu Derke ancak bu noktada bir hamle yapamayacaklar. Site'ın içerisinde doğru d3ffo bir renk tesiri bomba kullanacak. Dip attı. Buradan sonuç çıkaramayacak o renk tesiri bombayla.
Yanlış tercih.
Bu noktada yine Fnatic oldukça iyi bir konumda ve bu ultiden sonuç çıkaramayacak gibi duruyor M3.
Boaster'ın ultisi yine site içerisinde açıldı. Bu arada girmeye çalışan Redgar MAGNUM tarafından yakalanıyor. Chronicle hiç fena hasar bırakmadı MAGNUM üzerinde. MAGNUM artık çok fazla oyun imkanına sahip değil ve bu roundu da teslim etmeye karar verdi M3. Çünkü onların da artık para suyunu çekmiş durumda. Ve bir sonraki roundda en azından bu iki oyuncu full buy'la, bütün skill'lerle oynamak istiyorlar.
Ve 12-11'e gidiyoruz.
Derke
Fnatic.
şimdi atılan bir flash var. Derke Redgar'ı yakaladı. Sheydos'tan karşılık olsa dahi buradan kaçamayacak gibi duruyor. Ve Derke harika bir giriş yaptı.
Derke.
Arcade'de Derke resitali. Ve buradan sonra artık 2v4'te M3 için çok bir şans yok gibi. Yine nAts yaklaştı. Önemli bir fight yaşıyor.
Player standing.
Boaster, Boombot'un da verdiği yardımla belki nAts'i yakaladı. Chronicle artık tek yapabileceği pek bir şey yok. M3'nin performansına yazık oldu diyebilir miyiz?
Spike planted.
İyi bir maçtı ama yazık oldu dememek lazım tabii.
Öyle öyle. Ama daha iyi oynayan taraf Fnatic'ti. Yani onlar kaybetse ben daha çok üzülürdüm içten içe, açıkça söylemek gerekirse. Artık Chronicle'ın da bu roundu tabii ki kazanamayacağını varsayıyoruz ki gerçekten çok düşük bir ihtimal. Chronicle ilk kill'i buldu. İçerisinde bomba da var. Defuse iyice geciktirildi zaten. Bir ulti de kullanacak Chronicle. Yakın mesafede MAGNUM ona karşı ve Derke bu roundda aldığı dördüncü kill'le beraber.